Yalova Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı kurbağa adamlar, Çınarcık'ta eğitim dalışı sırasında antik kent kalıntılarına rastladı.
Neyse ki yarısı yok.
Kurbağa adamlardan Deniz Limanı Şube Müdür Vekili Gökhan Çağlardere, Sualtı Grup Amirliği olarak sualtı robotunu da kullanarak yılda yüzlerce saat eğitim dalışı yaptıklarını söyledi.
Dalışlarımız esnasında e, birçok şeye tanık oluyoruz. Biz devletin su altındaki gözüyüz. E, bu bir hani dalışımız esnasında tanık olduğumuz şey bir çevre kirliliği olabilir. Şimdiye kadar bölgemizde hiç rastlamadığımız bir sualtı canlısı olabilir. Ya da tarihi eser niteliğinde olabileceğini değerlendirdiğimiz bir konu olabilir. Bunları ilgili kurumlarla paylaşıyoruz. Bu kapsamda geçen sene e, Altınova ilçemizde eğitim dalışımız esnasında kültür varlığı olduğunu değerlendirdiğimiz bir yapı tespit ettik. Daha sonra e, diğer kurumlara bildirdik. Uludağ Üniversitesi Sualtı Bölümü, Kocaeli Koruma Kurulu, Yalova Müze Müdürlüğü ve Deniz Polisi olarak bir çalışma yaptık. Oranın antik mendirek olduğu tespit edildi. Daha sonra Bölge sit alanı ilan edildi. Bu seneki eğitim dalışlarımızda da tabii yine farklı bölgelerde farklı kültürel değerler olabileceğini değerlendirdiğimiz yapılar gördük. Bunları da ilgili kurumlara bildirdik. E, diğer kurumlarla beraber ortak çalışmalarımız devam etti. E, bugün de onlardan birindeyiz. E, yine çeşitli yapılar tespit edildi. Bunların sit ilan, bu alanın sit ilan edilmesi ve diğer çalışmalar da önümüzdeki süreçte devam edecek. E, Yalova yüz on üç kilometrelik yaklaşık sahil şeridine sahip. Biz de eğitim dalışlarımızı hani hep aynı noktaya yapmak yerine sürekli bölgemizi değiştirerek acaba yeni bir şeye rastlayabilir miyiz, yeni bir şey görebilir miyiz e, merakıyla sürekli bölgemizde ilerleyerek devam ediyoruz. Bu esnada da e, kültür varlığı olduğunu değerlendirdiğimiz çeşitli yapılarla zaten zaman içerisinde karşılaştık. Bunları ilgili kurumlara bildirdik. E, sağ olsunlar diğer kurumların da desteğiyle Kocaeli Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu, Bursa Uludağ Üniversitesi Sualtı Bölümü, Yalova Müzesi ve Deniz Polisi olarak ortak çalışmalar yaptık. Bu sayede daha farklı bölgelerin sit alanı ilan edilmesini sağladık. Çeşitli kültür varlıkları olduğu değerlendirildi ve bunların tespit edildi. Ve biz de böyle bir şeye katkı sunmaktan mutluyuz Deniz Polisi olarak. Biz aslında şöyle yapıyoruz. Biz biraz meraklı bakıyoruz ya da dikkatli bakmaya çalışıyoruz. Farklı bir şey gördüğümüzde onu direkt e, su altı kamerası vasıtasıyla önce görüntülüyoruz. Daha sonra üstlerimize iletiyoruz. İlgili kurumlara bildiriyoruz. Tabii teknik ekipler gelip bunu inceledikten sonra anlaşılıyor ne oldu. Biz sadece e, işin hani ilk görme kısmında oluyoruz. Aslında şöyle, biz eğitim dalışı esnasında tabii alanın bir kısmını tespit edebilmiştik. Olduğunu da düşünüyorduk. Kesinlikle emin değildik aslında. Kültür varlığı olduğunu değerlendiriyorduk. Diğer kurumların katkısıyla Yalova Müze Müdürlüğü'nün, Kocaeli Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nun ve Bursa Uludağ Üniversitesi Sualtı Bölümü'nün katkılarıyla aslında olayın hani bizim gördüğümüzden daha fazlası olduğunu bugün tespit edil-, ettik. Ee, arkadaşlar vasıtasıyla çalışmalarımızı genişlettik. Farklı objeler e, çıkarıldı. E, biz de hani öngördüğümüzün fazlası olması dolayısıyla fazlaca mutlu olduk.